Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere Android on iki güncellemesi alan Samsung cihazlarında kamera çentiğinin nasıl gizlenildiğini ve nasıl gösterildiğini anlatacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bilindiği üzere ülkemizde Samsung cihazları için Android on iki güncellemesi alınmaya başladı ve Android on iki güncellemesini alacak olan telefonların sayısı devam ediyor. Bugün sizlere arkadaşlar Android on iki ile gelen yeni bir özelliğin kamera çentiği gizlemesinin nasıl yapıldığını anlatacağım. Aslında bu kamera çentiği gizleme olayı arkadaşlar Android on ve Android dokuz uygulama, e, özelliklerinde vardı. Android on bir ile bu özellik kaldırıldı. Android on iki ile tekrardan geldi. Ama arkadaşlar bu kamera çentiği gizleme özelliği hani telefon ekranının komple kamerasını gizleme değil de uygulama içinde kamera çentiğini gizleme olarak değiştirildi arkadaşlar. Bunu da şu şekilde yapılıyor. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Girdiğimiz zaman ekrana giriyoruz. Girdiğimiz zaman arkadaşlar aşağıda tam ekran ve uygulamalar var. Buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar en boy olarak uygulamaları, uygulamaların, telefonumuzdaki uygulamaların enini boyunu ayarlıyoruz. Mesela bazı uygulamalar açılırken ya da kullanırken kamera çentiği otomatik olarak gizli olarak açılıyor. Bunu tam ekran olarak da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ya da arkadaşlar kamera silüeti yazan yere tıkladığımızda burada arkadaşlar bizim kullanmak istediğimiz uygulamalarda, hani benim şu anki mevcut uygulamalarım hepsinde kamera çentiği gösteriliyor. Kamera çentiği var yani. Bu kamera çentiği var zaten, görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu telefonunuzda uygulamaların tamamını kamera çentiğini gizli olarak seçerseniz, mesela arkadaşlar ben sizler için Google Chrome'un kamera silüetini gizle kısmına kamera silüetini gizliyorum. Ve arkadaşlar Facebook'tan da gizliyorum. Kamera silüetini gizleden gizliyorum. Ve arkadaşlar Instagram'dan da gizliyorum. Kamera silüetini gizliyorum. Siz de benim dediğim yöntemleri yaparsanız arkadaşlar kamera silüetini, kamera çentiğini, uygulamaları, seçtiğiniz uygulamaları kullanırken kamera çentiğini görmüyorsunuz arkadaşlar. Mesela Facebook, Instagram ve Google'da kamera çentiğini gizlemiştim. Bakalım gizlenmiş mi? Facebook'a girdim. Evet arkadaşlar, kamera çentiği gizlenmiş bir şekilde duruyor. Şimdi Instagram'a giriyorum.
Evet arkadaşlar, Instagram'da da kamera çentiği gizlenmiş bir şekilde duruyor. Şimdi Google'a giriyorum arkadaşlar. Google Chrome'da da kamera çentiği gizlenmiş bir şekilde duruyor. Zaman sonra arkadaşlar kamera çentiğini tekrardan aktif etmek istiyorsanız, tekrar kamera çenti, çentiğinin görünmesini istiyorsanız tekrardan ayarlara giriyorsunuz. Ekrana tıklıyorsunuz. Aşağıda tam ekran ve uygulama var. Oraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kamera silüeti yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz ve arkadaşlar kamera e, çentiğinin gösterilmediği uygulama üzerine tıklayarak kamera silüetini gizle yazısından kamera silüetini göstere basıyorsunuz. Ben de arkadaşlar Facebook, Instagram ve Google'da kamera silüeti gizlenmişti. Kamera çentiği gizlenmişti. Bunu tekrardan kamera silüetini göster olarak seçiyorum. Tekrardan kamera silüetini göster olarak seçiyorum ve arkadaşlar işlem bu kadar. Instagram'a tekrar giriyorum. Evet arkadaşlar, kamera silüeti gösterilmeye başladı. Face'e giriyorum. Facebook'ta da kamera silüeti, kamera çentiği gösterilmeye başladı. Google'a girdiğimde Google'da da kamera çentiği gösterilmeye başladı. Evet arkadaşlar, Android on iki güncelleme sonrası gelen kamera çentiği gizleme ya da gösterme özelliği bu şekildeydi. Bu videoda da anlatmak istediğim bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizlere faydam olmuştur. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.